Bu dersimizde sizlere php değişkenlerden bahsedeceğim. PHP'de ve diğer programlama dillerinde en önemli unsur değişkenlerdir. Yani biz çoğu işlemlerimizi değişkenler üzerinden yaparız. Peki bu değişken nedir? Ne işe yarar? Bu sorulara cevap bulmaya çalışalım. Arkadaşlar, PHP'de veya diğer programlama dillerinde değişkenler bizim tutmak istediğimiz bir değeri istediğimiz yapıda veya veri tipinde tutmamızı sağlar. Diğer programlama dillerinde, tabi bunların bazılarında bu tutmak istediğimiz veri tipini değişkenlerde belirtmemiz gerekir. Örnek verecek olursak C#'ta integer a deyip integer türünde bir veri belirtmemiz gerekiyor. Yani bunun anlamı şudur. A isimli değişkene integer tipinde bir değer veriyorum demektir. Ama PHP'de böyle bir şey yoktur. PHP'de değişkenlere istediğimiz veri tipindeki bir değeri depolama yapabiliriz. Ancak PHP'de değişken oluştururken bunun belli bir kuralı var. Ona göre oluşturmalıyız. Öncelikle değişken ismi içerisinde boşluk kullanılamaz. Yani şöyle göstermek istersek öncelikle değişkenleri biz dolar işaretiyle başlatıyoruz. Yani bir değişken oluşturmak istiyorsak önce değişkenin başına dolar işareti koyuyoruz. Boşluk bıraktığımız zaman gördüğünüz üzere burada hata veriyor. Çünkü değişken isminde boşluk kullanılamaz. Yani şöyle yapıp ya da şöyle yazalım, değişken ismi, böyle bir şey yapamayız. Değişken isimleri rakam veya özel karakter ile başlayamaz. Harf ile başlamalıdır. Değişken isminin 255 karakterden fazla olmaması gerekir. Değişken ismi içerisinde harf, rakam ve alt çizgi dışındaki karakterler kullanılmamalıdır. Yani şöyle değişken yazıp soru işareti veya değişken yazıp ünlem işareti koymamalıyız. Bu standartlara göre isterseniz bir değişken oluşturalım ve örnek üzerinde değişkenin ne olduğunu daha rahat anlamaya çalışalım. Şimdi değişken isminde bir değişkenimiz olsun. İsmi değişken olsun. Bu dolar işaretinden sonra yazacağımız kelime bizim değişkenimizin ismi oluyor. Buraya istediğiniz kelimeleri yazabilirsiniz. Ancak az önce söylediğim standartlara göre. Yani ben buraya Mert de yazabilirim, Ali de yazabilirim, Veli de yazabilirim.
Şimdilik Mert yazalım. Mert isimde bir değişken oluşturduk ve buna veri atamak için eşittir koyuyoruz ve eşittirin sağ tarafında değişkenimize depolamak istediğimiz veriyi yazıyoruz. Ve son olarak noktalı virgül ile değişkenimizi kapatıyoruz. Burada yapmış olduğumuz işlem şudur. Dolar işaretiyle başlayıp Mert adındaki değişkene Mert Buldur stringini depolamış olduk. Yani bir kelime depoladık. Peki bir sayı depolamak isteseydik, bunun için de yine dolar işaretini koyup değişken ismimizi yazıp karşılığında herhangi bir sayı değeri girmemiz yeterli olacak. Gördüğünüz üzere şu anda Mert isminde bir değişken oluşturdum ve içi Mert Buldur oldu. Sayı isminde bir değişken oluşturdum ve içi 15 oldu. Az önce size gösterdiğim örnekte bu şekilde alacağı veri tipini belirtmeme gerek kalmadı. Bu sayede değişkenlerimizi oluşturduk. Şimdi bu değişkenleri bir de ekrana bastırarak görelim. Ekrana bastırmak için echo veya print komutunu kullanıyoruz. Echo yazdıktan sonra değişkenimizin ismini yazıp noktalı virgül koymamız yeterlidir. Gördüğünüz üzere ekrana Mert Buldur yazısını bastırdı. Sayıyı yazdırmak istersek değişkenimizin ismini yazmamız yeterli. Gördüğünüz üzere sayımızı yazdı. PHP'de değişkenler büyük önem arz etmekte. Lütfen bu konuyu iyice kavramadan bir sonraki derse geçmeyin.